Herkese yeni bir videodan merhaba. Önümde görmüş olduğunuz gibi sağımda iPad sekizinci nesil, solumda ise iPad dokuzuncu nesil bulunmakta. Bu videoda sizinle birlikte kullanıcı deneyimi ve uzun kullanım testini birlikte yapmak istiyorum. iPad sekizinci nesil özelinde söylüyorum. iPad sekizinci nesil Wi-Fi model, iPad dokuzuncu nesil ise L T E yani hatlı olan bir model. Bir yıl sonra çıkmış olan yeni bir jenerasyon iPad'de ne gibi farklılıklar var? Bunları sizinle birlikte ele almak istiyorum. Öncelikle iPad ile uyumlu olan Smart Keyboard'u bir kutusundan çıkartmak istiyorum öncelikle. Daha sonrasında da dokuzuncu nesil ve sekizinci nesil kıyaslamalarını yapalım. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet. Tepe kameramız da çok iyi bir şekilde görüyor. iPad'i biraz daha kenara alıyorum. Öncelikle Smart Keyboard'u açmak istiyorum. Daha sonrasında da birazdan bir Logitech'in bir mouse'unu inceleyeceğim. Kutusundan çıkartalım bakalım.
No. Pretty Caroline, oh, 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 oh. Stone cold stunner. She was a winner, started working at the diner.
Evet, bu şekilde klavyeyi bağladık. Şu şekilde göstermek istiyorum. Gerçekten malzeme kalitesi Apple'a yakışır bir şekilde. Ön yüzeyi bu şekilde fakat şöyle de göstereyim. Ön yüzeyi bu şekilde fakat arkasını hiçbir şekilde korumamakta kılıf. Aslında tam olarak kılıf değil de klavye olduğu için sadece ön yüzeyini koruyor, arka yüzeyini korumamakta. Şimdi iPad'imizi tekrar şu şekilde açmak istiyorum. Kenara alalım. Sıra geldi Logitech Pebble M üç yüz elli mouse'u incelemeye. Mouse'u kutusundan hızlıca çıkartalım. Şu şekilde göstereyim. Bu arada bu mouse'umuz Chromebook, MacBook, Windows gibi bilgisayarlarla da uyumlu bir şekilde çalıştığını gösteriyor. Şöyle şuradan çıkartıyorum. İşte içinde kullanım kılavuzu, faturası, belgesi, her şeyi bulunmakta. Şöyle bunu da ayırdık. Şöyle. Şuradaki jelatini de çıkartalım. Arka kısımda on ve off tuşu bulunmakta. Şuradan açıyorum. Daha sonrasında tabletimizin yakınına getiriyorum. Buradan Bluetooth'u açıyorum. Daha sonrasında aygıtları ara diyorum.
Buradan Logitech Pebble'ı seçiyorum. Bağlan diyorum. Bu arada bir şey unuttum. Şu kısmı açıyorsunuz. Daha sonrasında buradan isterseniz bilgisayarınıza dongle ile birlikte bağlayabilmektesiniz. Şöyle göstereyim. Pil de aynı zamanda bu kısımda, pili de buradan değiştirebiliyorsunuz. Mıknatısını kapağın geri takıyorum. Şu şekilde göstereyim. Mouse'u kullanabiliyorum kolaylıkla. Uygulamaları bu şekilde yerini de değiştirebiliyorsunuz. Kamerayı açıp fotoğraf çekebiliyorsunuz. Geniş açıya da geçiyor. Buradan tekrar normal kameraya geçiyorum. Logitech mouse'umuz da bu şekildeydi. Gerçekten çok hafif ve kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Bu arada Logitech mouse'umuzun rengi de çok hoş bence. Şu şekilde göstereyim. Şimdi özelliklerine bakmak istiyorum. İki tabletin de hakkında kısmını açıyorum. Sağımdaki iPad sekizinci nesil, solumdaki iPad dokuzuncu nesil. altmış dört gigabayt kapasitesi var dokuzuncu neslin. L T E model, yani hatlı olan bir model. Sağımdaki ise Wi-Fi ile olan model. O da otuz iki gigabayt kapasiteli bir model. Yani altmış dört gigabayt olması tabii ki de bir sıfır dokuzuncu nesli öne çıkarıyor ama bu tabii sizin almak istediğiniz kapasitelere göre fiyatları tabii ki de değişmekte. Şimdi kameralarını açmak istiyorum. Kameralarında bariz bir şekilde fark bulunmakta. Şöyle yapalım isterseniz. Bir tane fotoğraf çekelim. Şu şekilde göstereyim. Yani aslında tabletlerle çok fazla fotoğraf biliyorsunuz ki insanlar çekmeyi tercih etmez. Ama ben yine de göstermek istiyorum. Bu da bu şekilde gösteriyorum. Asıl farklılıklar anladığım kadarıyla ön kameralarda. Şu şekilde yaparsam daha iyi olacak. Sağ tarafta tekrardan söylüyorum iPad sekizinci nesil, sol tarafta ise iPad dokuzuncu nesil. Ön kameralarda bariz bir şekilde farklılıklar var. sekizinci nesilde çok grenlenme var. Yani bu kumlanma dediğimiz kameranın e, gürültüleri gözüküyor. Ama sol tarafta bu şekilde bir şey yok. Ve aynı zamanda şurada bir şey var. Bu geniş açı kamerası. Şu şekilde göstereyim. Geniş açı kamerası var iPad dokuzuncu nesilde. Ama iPad sekizinci nesilde böyle bir özellik maalesef ki yok. Olsun tabii ki de isterdik. Video çekim performanslarına bakmak istiyorum. Şu şekilde dokuzuncu nesille hem aynı zamanda nasıl videolar çektiğimi size de göstermek istiyorum. Şurada ring light'ım var. Bu şekilde şimdi bir izleyelim. Sesini de dinleyelim. Aynı zamanda nasıl videolar çektiğimi size de göstermek istiyorum. Şurada ring light'ım var. Bu şekilde. Evet, dokuzuncu neslin e, performansı bu şekildeydi. Şimdi bir de iPad sekizinci nesille çekelim. bin seksen p'de otuz kare çekiyor ama iPad sekizinci nesil ise H D otuz kare çekiyor. Bu da bariz bir şekilde fark demek oluyor. Anlayacağınız üzere. Şöyle tekrar bir netlemeye çalışıyor. Üst kamerayı da göstereyim. Şu şekilde tepe kamerası. Bu da iPad e, sekizinci neslin video performansıydı. Onu bir dinleyelim.
Şu şekilde göstereyim. Bakın ışıklar nasıl patladı. Şöyle tekrar bir netlemeye çalışıyor. Üst kamerayı da göstereyim. Şu şekilde tepe kamerası. Burada da ben. Video performansları da bu şekildeydi. Siz tabii daha farklı testler benden isterseniz onları da birlikte yapabiliriz. Bunun dışında çok büyük farklılıklar yok iki tabletin de kameralarında. Ama iPad dokuzuncu neslin gerçekten ön kamerası çok beğendim. Biliyorsunuz online toplantılarda işte Zoom, Teams gibi uygulamalar üzerinde iPad dokuzuncu nesilde daha iyi bir görüntü ortaya çıkacağını düşünüyorum. Ama iPad sekizinci nesil için bunu söyleyemeyeceğim maalesef ki. Her iki tabletimizin de ekranları on nokta iki inç Retina ekran. Tabii iPad dokuzuncu nesilin içindeki çip daha iyi bir çip. Neural Engine'e sahip. A on üç Bionic çipe sahip ama iPad sekizinci nesilde A on iki Bionic çip bulunmakta. iPad dokuzuncu nesil iki yüz elli altı gigabayta kadar olan kapasiteli modelleri var. altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı olarak. iPad sekizinci nesilde otuz iki gigabayttan başlıyor. O da otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz gigabayt olarak üç depolama seçeneği bulunmakta. Her iki iPad'in de arka kameraları sekiz megapiksel geniş kameraları mevcut. Dediğim gibi en büyük farkı ön kamerası. dokuzuncu nesilde on iki megapiksel ama maalesef üzülerek söyleyeceğim ki sekizinci nesil bir nokta iki megapiksel. Çok çok büyük bir farklılıklar var. Ee, anlayacağınız üzere. Bir ucu Lightning, diğer ucu Type-C kablolarla, yirmi wattlık kablolarla hızlı şarjı destekliyor ikisi de. E, tabii ki de Type-C'den Type-C to Type-C olsaydı daha çok sevecektim aslında iki tableti de. Ama biliyorsunuz ki Type-C olan modelleri e, Air'larda, Mini'de ve e, Pro'larda mevcut. Hücresel bağlantıları dört G'yi destekliyor ama benim Wi-Fi ile olan sekizinci nesil e, tabletim Wi-Fi ile olan bir model olduğu için bu onun için söz konusu değil. E, dört G'yi iPad e, dokuzuncu nesil desteklemekte. İkisi de smart keyboard, bu az önce kutusunu çıkardığımız Smart Keyboard'da ikisiyle iki tabletle de uyumlu şekilde çalışıyor. Çok güzel bir klavye bu da. Çok hoşuma gitti. Üstünde bir numpad'i olsaydı isterdim. O da yine keza Pro'larda var. Bu dokuzuncu nesil ve sekizinci nesil keyboard'unda bu özellik yok. Boyları aynı, iki yüz elli nokta altı milimetre ikisinin de. Genişlikleri yüz yetmiş dört nokta bir milimetre. Derinliği ikisinin de yedi virgül beş milimetre. Farklılıkları Wi-Fi'li ve hatlı olan modellere göre değişiyor. dokuzuncu neslin Wi-Fi'li olan modeli dört yüz seksen yedi gram ama burada önümde görmüş olduğunuz dokuzuncu nesil L T E hatlı olan modeli dört yüz doksan sekiz gram. Yani bir beş yüz gram kadar bir ağırlığı var. Çok da hafif bir tablet değil açıkçası. Ama yine de klavyesiyle çok uyumlu bir şekilde kullanabileceğinizi düşünüyorum. sekizinci nesilde Wi-Fi'li olan modeli dört yüz doksan gram. Wi-Fi'li ve hatlı olan modeli, Cellular modeli dört yüz doksan beş gram. Aralarında birkaç gram fark ediyor diyebiliriz. Ekranları ikisi de I P S diagonal ekran. Yani L C D bir ekran. O L E D bir ekran değil maalesef. Siyahları daha siyah, daha gerçekçi renkleri göremiyorsunuz. Ama bu L C D ekran demek çok da kötü bir ekrana sahip olduğunuz anlamına gelmemekte. Yine de günümüz koşullarında gayet iyi bir ekrana sahip iki tablet için de söylüyorum. P P I değerleri ikisinin de iki yüz altmış dört P P I, iki bin yüz altmışa bin altı yüz yirmi çözünürlüğe sahip, beş yüz nit parlaklığa sahip iki tablette. Buradaki farkı renkleri S R G B gösteriyor. Adobe programları kullanan arkadaşlar beni çok iyi anlayacaktır S R G B'nin ne demek olduğunu. True Tone ekran, yani bu ekran sürekli güneş ışığına karşı ya da normal ışıklara karşı ekranın parlaklığını otomatik olarak kendisi kısıp ekranı ona göre parlaklığını azaltıp arttırıyor. Ama True Tone ekran özelliği sekizinci nesilde mevcut değil. İkisinin de pil performanslarından bahsetmek istiyorum. İkisi de Wi-Fi ile olan modelleri on saate kadar kullanım ömrü sunuyor sizlere. dokuz saate kadar da internette de gezinebiliyorsunuz iki tablette de. Yani dokuz on saat diyorlar ama bunu herhalde yedi buçuk sekiz saat gibi de düşünebilirsiniz. Çünkü kullanımdan kullanıma değişmekte biliyorsunuz ki oyun oynarsanız bu süreler daha da azalabilir. Daha da artabilir. Kullanıcıdan kullanıcıya değişen şeyler. İkisi de e, Apple Pencil birinci nesili desteklemekte. Şu şekilde göstereyim. Apple Pencil birin de daha öncesinde incelemesini kanalda çekmiştim. Açıklamalar kısmına da bırakırım. Oradan detaylıca inceleyebilirsiniz. Yalnız Apple Pencil alırken dikkat edin. iPad sekiz ve dokuzuncu nesilde Apple Pencil birinci nesil destekliyor. İkinci nesille çalışmıyor bu cihazlar maalesef. Keşke ikinci nesil destekleseydi diyorum. bire göre ikinin farklılıkları ağırlık olsun, özellikleri basınç sensörü var üzerinde. Ama birinci nesilde bu yok. Tabi bunu daha fazla detaylıca anlatmak ve sizlere sıkmak istemiyorum. Kanalda dediğim gibi videosu mevcut. Detaylıca inceleyebilirsiniz onu da. F iki nokta dört diyafram aralığına sahip kameraları da ikisinin de aynı. sekiz megapiksel geniş kamera mevcut. beş x'e kadar da dijital zoom yapabiliyorsunuz. Fotoğraflar için H D R fotoğraf çekebiliyorsunuz. iPad dokuzuncu nesil saniyede yirmi beş kare, otuz kare ve bin seksen p'de H D kayıt yapabiliyor. Ama sekizinci nesil sadece otuz kare bin seksen p'de H D video kaydı yapabiliyor. Videolarda üç kata kadar ikisinde de yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. İki tablette de saniyede yüz yirmi kare yedi yüz yirmi pikselde video çekebiliyorsunuz. Stabilizasyon özelliğine sahip hızlı çekim video kaydı da yapabilirsiniz. İki tablette de. Ön kamerada farklılıklar var. Tekrardan söylüyorum. dokuzuncu nesilde iki kata kadar uzaklaştırma yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda saniyede otuz kareye kadar video kaydı yapabilmektesiniz. Bu maalesef sekizinci nesilde mevcut değil. Saniyede yirmi beş kare, otuz kare ve altmış kare bin seksen p'de H D video kaydı yapabiliyorsunuz. İkisinin de hoparlörleri çok iyi. İki tabletin de iki tane hoparlörleri mevcut. Gayet sesleri iyi bir şekilde veriyor. Parmak izi mevcut tabletlerimizde Touch I D ile birlikte çalışıyor. Çok hızlı bir şekilde tepkime veriyor. Kolaylıkla Touch I D'yi kullanıp açabiliyorsunuz. Wi-Fi özelliklerine geleceksek Wi-Fi özellikleri de herhangi bir farklılık yok. iki nokta dört gigahertz ile beş gigahertz bandında iki tablette bu Wi-Fi'leri destekliyor. İki tablette eSIM ve nano SIM kullanabiliyorsunuz. İkisi de desteklemekte.
dokuzuncu nesil Wi-Fi ile olan bir model değil. L T E model, cellular bir model. Ama sekizinci nesilde eSIM girişi yuvası yok. Bunu Wi-Fi'li model olduğu için söylüyorum. Benim elimde mevcut olan cihaz Wi-Fi'li olduğu için. Bu şekildeydi video. İsterseniz bir de ses performanslarına bakalım. Öncelikle dokuzuncu nesilden. dokuzuncu neslin sesi bu şekilde. Gayet kuvvetli, gayet kuvvetli bir şekilde geliyor dokuzuncu nesil. Bir de emektar sekizinci neslin ses performansına bakalım. Şu şekilde.
I thought you and I would be perfect together, but you hurt me so much that I had to leave you.
Ses performansları da bu şekildeydi. Siz beğendiniz mi? Siz olsaydınız eski bir yıl önce çıkmış olan iPad sekizinci nesli mi tercih ederdiniz yoksa yeni nesil olan dokuzuncu nesli mi tercih ederdiniz? Biliyorsunuz ki Apple'da giriş seviyesi olan cihazlar iPad'ler. Bunların Air modelleri, mini modelleri ve Pro modelleri mevcut. Onların da incelemelerini benden isterseniz detaylıca inceleyip sizlere kendi görüşlerimi sizlere aktarabilirim elimden geldiğince. Siz olsaydınız dediğim gibi hangi modeli tercih ederdiniz? Eskiyi mi yoksa yeniyi mi? Yorumlar kısmında görüşlerinizi benimle mutlaka paylaşmayı unutmayın. Anlatacaklarım benim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu tarzda videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.